Benim oğlum. Hadi yiyeyim benim be. Tayfun.
Videosunu çektim kamera.
Hadi aşağı gel. Hadi oğlum. Dur. Hadi.
Zaten Yusuf. Sen de öyle de işte babanın oğlu babanın oğlu de. Şampiyon boğam de bir şey de.
Bunlar hava şeyini alıyor ya, kokusunu. Şimdi oradan gitme de istemez biliyorsun o zaman. O zaman oyuna zıplama da zıplar.
Şimdi
Öyle oldu. Aynen evet. Hoşuna gidiyor. 3 günde bir banyosunu yaptırırız. Ben öyle Tayfun'u çok seviyorum. Değil mi oğlum? O da beni çok seviyor. Hemen oğlum. Ne? Evet, sporuna başladık.
Bir saniye.
4-5 yıl oluyor şu anda. Hamdan çıkardık. Hamlıktan. Şimdi artık her gün 2 saat yürüyecek. Sen eşini ne kadar sever? Ben de bunu o kadar seviyorum. Saçlarına bak şuraya. Şöyle sürüyorum bak. Bu dedelerden gelme sevgimiz boğa güreşleri. 4 yaşındayken aldım bu Tayfun'u ben. Bunu getirdik buraya. Bununla kendim birebir kendim ilgilendim bunun. Her şeyle, bakımıyla, sporuyla kendim ilgilendim. Ben bunu Melo'ya götürdüm bizim Melo Festivali'nde. Baş altında birinci oldu orada. O senesi 6 yaşındaydı. Küçüktü diye Kalkosör Meydanı'na atmadık. Bir sene daha geçsin dedik. Yaylada oradaki olan boğaların hepsini kaçırdı. Yayla güreşinde. Orada da birinci oldu. Beni sevmenin sebebi ben onunla ilgileniyorum, o da benimle ilgileniyordu. Çünkü ben eşimden ayrıldığımda onun yanına gitmek zorunda kalıyordum. Eve gitmek zorunda kalıyordum çünkü bunu kayırmam lazımdı. Her zaman bunun yanına gidip bununla ilgileniyordum. O zaman kafam dağılıyordu. Biz bununla Facebook'ta tıklanma rekorlarını kırdık oynayışımızda. İkinci bir de arkadaşlar dedik sen onunla bir de oynayamazsın dediler. Ben bunu bir de oynattım. Şu anda benim o video bendedir. İnşallah yayınlayacağız onu da. Ben bunun yanına gittiğince haydi oğlum zıplayalım diyorum. Bu da benimle birlikte zıplıyor. İnsan gibi aklı vardır bende, buna inanıyorum.
Bu köpek de daha da insana kudurur o da. Bu da aynı benimle aynı kuduruyordu.
Üzüm kurusu, arpa.
Besleme konusunda evet arpayla başlıyoruz. Yani insanın diyebilirim ki yani yiyemediği şeyleri yiyor. Mesela bu yumurta, arpanın içine yumurta kırıyoruz. Sonra nefesini açması konusunda, karnını hızlanma konusunda uzun kurusunu yiyor. Ondan sonra bekmezi yalıyor. Bekmez de kanı hızlandırıyor. Yani diyebilirim ki yani insanın yiyemeyeceği neredeyse yani yiyemeyeceği şeyleri yiyor. Çok özel bir bakımı var bunun. Kafkasör Meydanı'nda Şampiyonlar Ligi'nde, Kafkasör Meydanı Şampiyonlar Ligi'de bizim çok eski yerden 35-40 senelik Kafkasör Meydanı var. Şampiyonlar Ligi'nde inşallah şampiyon olacak.